Herkese selamlar. BEŞİKTAŞ haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Devamında da yarın Sayın Başkan'a bir durum değerlendirmesi yapacağız elbette demesinin ardından bir anda gözler Ahmet Nur Çebi Sergen Yalçın görüşmesine çevrilmişti ve o görüşmeden de Sergen Yalçın'la devam kararı çıktı. Peki o görüşmede neler oldu, neler bitti, bundan sonra neler bekliyor Beşiktaş'ı ve Türk futbolunu? Fırat Günayer, hemen sözü sana bırakayım burada.
Bir kere kararı veren Sergen Yalçın. <clears throat> Görüşme kararını da veren Sergen Yalçın.
Öyle mi?
Evet. Yani ben camiayı <clears throat> daha fazla üzmek istemiyorum. İşleri iyi gitmiyor. Yarın başkanla görüşeceğim cümlesini başkan locada öğreniyor. Yani daha öncesinde bir konuşma yok ortada.
Tabii doğal olarak bu istifa edecek gibi algılanıyor bu durum.
Evet, öyle algılanıyor. Zaten normal ama yani.
Tamam. Doğal olarak diyorum. Evet.
Ben camiayı üzmek istemiyorum. Hani yarın konuşacağım demesi tabii öyle algılanır.
Tabii tabii.
Başkan da ona göre açıklama yapıyor. Başkan Ahmet Nur Çebi. Daha sonrasında ertesi gün yapılan buluşmada Sergen Yalçın görüşmek istiyor. Görüşelim başkanım. Tamam, görüşüyorlar Ahmet Nur Çebi'nin ofisinde. Odaya girer girmez ben devam etmek istiyorum diyor.
Nasıl ya? Odaya girer girmez derken?
Ya Ahmet Nur Çebi ile buluşuyorlar. İçeri giriyor. Girer girmez başkanım ben devam edeceğim. Toparlayacağım ben. Ahmet Nur Çebi diyor ki sen bir yere mi gittin diyor. Zaten bu takımın hocasısın diyor. Yani biz senden herhangi bir talebimiz olmadı.
Tamam.
Ne oluyor?
Talep senden geldi.
Hesap ver. Sıkıntı nedir? Problem nedir? Bunları zaten arada konuşuyorlar ama yani bırak, git, yapamıyorsun, olmuyor gibi bir şey bizden çıkmadı.
Demedik.
Sen görüşmek istediğin için görüştük. Bizim zaten seninle ilgili bir gönderme, senden vazgeçme gibi bir niyetimiz yok diyor başkan. Bunun üzerine konuşuyorlar. Tabii uzun bir konuşma. Orada doğru ortamı sağlamak için ne yapabiliriz üzerine konuşuluyor. Sayın Başkan'ın teklifleri var. Kadro dışı istiyor musun diyor. Çünkü çok konuşuluyor Beşiktaş'ta oyuncuların mutsuzluğu, oyuncuların problem, içeride problemler olduğu yönünde çok fazla haber de geliyor bu arada. Kadro dışı istemiyorum diyor. Teknik heyetine bir takviye ister misin diyor. Bir eksiklik varsa bir teknik heyetinde ekstradan bir hoca, antrenör. Hayır diyor. Çok konuşulan bir işte Stefano mevzusu var biliyorsun. Kondisyon, sakatlık falan.
Evet, kondisyoner.
Bir değişiklik istiyor musun orada diyor. Görevden almamızı istediğin kimse var mı diyor. Hayır diyor.
Peki problem nerede diye.
Radikal değişikliği müsaade etmiyor hocam. Ki zaten bugün itibariyle işte pazar görüşler, bugün salı gecesi.
Tamam.
Herhangi bir kadro dışı herhangi bir şey yok.
Evet.
Ben oyuncularla konuşacağım ve halledeceğim diyor. Toplantı yapacağım oyuncularla. Kendi teknik heyetimle toplantı yapacağım ve bu durumu çözeceğim diyor. Şimdi ben bununla ilgili bir tweet de atmıştım. Eğer Sergen Yalçın ben çözeceğim diyorsa, <clears throat> toparlayacağım diyorsa kalmalı.
Elbette tabii.
Kalmalı. Çünkü ne olursa olsun 4 ay önce 2 kupa.
İşte bu söylediği sözün aynısını basın toplantısında söylemedi Sergen Hoca. Yani da tam tersine söylemlerde bulunduğu için birçok kişi şunu da düşündü. Ya madem böyle düşünüyor Sergen Hoca, o zaman hani istemiyorsa devam da etmeyebilir. Çünkü dedi ki hani valla ben de bilemiyorum nasıl çözeceğimizi.
Orada bak şey çok önemli. Ergin Aslan sordu Yeni Şafak'tan. Hani çözüm nedir dedi. Çözüm bulamadık dedi. Bulamıyoruz dedi.
Evet.
Tabii bunu söylediği zaman herkes de aynı.
Şimdi şunu bir gördük bir kere. BEŞİKTAŞ bir krizin içinde. Sergen Yalçın da bence teknik direktörlük kariyerinin ilk krizini yaşıyor bence. Çünkü diğer takımlarda çok kafası attı mı gidiyordu.
Tabii. Evet.
O tarzı o yani. Gidiyordu. Şimdi çok yoğun bir krizin içinde ve çözüm bulamadığı için de maç sonu açıklamalarını da aslında çok sağlıklı biraz değerlendirmek lazım. Yani çünkü aynı basın toplantısında sorumluluk bende diyor. 2 dakika sonra taraftar bana takımı oynat diyor. Ben nasıl oynatayım? Sorumluluk onlar da onlar oynayacak diyor. Aynı basın toplantısı içinde. Yani onun da psikolojisi, hocanın da psikolojisi çok böyle planlı programlı konuşan biri değil zaten.
Evet.
İçin hep biliyoruz.
Hakemlerle ilgili konuşuyor basın toplantısında vesaire.
Evet. En önemli özelliği doğaçlama konuşması.
Evet.
Ki işte bunu hep söylüyorduk. O samimiyeti, o doğaçlaması, o dobralığı başarılıyken herkes hoş gelir. Başarısızken herkes rahatsız olur. Yani herkes o zaman diyor ki sen nasıl oyuncuya bırakırsın ihaleyi? Eleştiriler alıyor bu basın toplantısı ile ilgili. Sporting maçından sonra 3 tane gol yedi kornerden şans bence yedi bilmem. Yani dobra olma hali başarılıyken çok keyifli. Ya helal hocaya be, ne dobra konuşuyor, açık konuşuyor. Tamam, çok güzel. Ama kötüyken bu eleştirilerin geleceği belliydi. Çünkü kötüyken o planı programı yapmıyor kafasında. Ne gelirse söylüyor aklına. Bunlar tabii biraz soru işareti ama toplantı yaparak, oyuncularla konuşarak ben bu işi düzelteceğim dedi. O kadar kredisi var. Ki zaten 15'te 3 bu arada.
Elbette var.
Onu söylemek lazım. 15'te 3 Mourinho yapsa gönderirler. Türkiye'de herhangi bir takımda. Bak, herhangi bir takımda. 15 maçta 3 galibiyet aldığı zaman normalde gider.
Tabii.
BEŞİKTAŞ kulübünde 15'te 3 yapıp kalacak bir tane adam varsa o da zaten Sergen Yalçın. Klişe söz var ya, Beşiktaş'ın çocuğu. Hakikaten öyle. Çocukken Beşiktaş'a girmiş, futbolcuyken şampiyonluk yaşatmış, kupa aldırmış, <clears throat> hoca olmuş yine şampiyonluk yaşatmış. Özel bir karakter, özel bir insan. O yüzden de bu sabrın sadece ona özel olduğunu bilmesi lazım ki biliyordu da zaten.
Biliyorum.
BEŞİKTAŞ camiası hiç kimseye bu kadar bu maç tablosuna müsaade etmez. Nasıl düzelteceği konusu saha içi konu. Bununla ilgili bir
Sadece saha içi olduğunu düşünüyorsun gerçekten.
en başta saha içi tabii ki en başta. Çünkü ya şeyi kastediyorsan maaş, prim vesaire orada bir sorun yok.
Yok yok, onu kastetmiyorum. Şunu kastediyorum. Açık konuşayım o zaman.
Hı-hı.
Ben bir birliktelik, aile olma ve ruh, bunların geçen seneki gibi asla olmadığını düşünüyorum bunların.
Evet, olmuyor.
Asla.
Değil.
Ve bu enerjiyi karşı tarafa, yani taraftara geçiremiyorlar. Bizlere de geçiremiyorlar. En büyük eksiklik bence burada ve ben hayatım boyunca, eğer siz daha iyi biliyorsunuz, geçmiş çok uzun yıllardan beri muhabirlik de yaptınız. Varsa yanlışım lütfen beni düzeltin. Ben hayatımda bir yaz kamp dönemi olmadığını görmedim. İlk kez görüyorum. Bu çok acayip bir durum yani. Bu çok normal bir durum değil.
Ondan önce de hazırlık maçı oynamamış. Ondan önce de hazırlık maçı.
O bir önceki sezon.
Bir önceki sezondu.
Hazırlık maçı oynamamış.
Ama ben ilk kez bir kamp döneminin yaz kamp dönemi olmadan geçtiğine şahit oldum.
Ya şunu açık konuş.
Bu çok normal bir durum değil bence.
Bak şunu açık konuşmak lazım. Geçen sene kimi övdük burada hiç durmadan? Hocayı övdük değil mi?
Evet.
Şampiyonluk kimin dedik?
Saygın Hoca en büyük faktör.
Hocanın dedik yani.
Evet.
Ghezzal var, Abubakar var, o var ama hocanın dedik.
Evet.
Bu tablo da hocanın.
Elbette.
Yani iyiyi alıp kötüyü almamak yok.
Tabii tabii elbette.
O dediğin yaz kampı olmaması, kadro mühendisliğinin hiçbir şekilde yapılmaması. Burada saha içi çok bariz artık sebep görüntüler var.
Planlar yapılmamış saha içi taktiksel anlamda.
Biz de medya olarak gel çok yanıldığımı Şöyle yani elbette kendimi de eleştirebilirim ama evet yani şimdi Pjanic'i kim kötüleyecek mesela şimdi ama kadro mühendisine baktığın zaman Pjanic Beşiktaş'ın sistemine uymayan bir oyuncu.
Ama biz oyuncu değerlendirmesi yaptık ama biz. Kim kötüler Pjanic'i? Ama Fırat aslında kadro mühendisliğinde sıkıntı yok bence.
Bunu gördük.
Doğru transferler var ama o transferlere uygun bir sen oyun şekli oluşturmadın. Yani evet kadro mühendisliği çıkıyor dolaylı olarak yol ama yani sen bu oyuncuları isteyerek aldığına göre demek ki bir plan olması lazım normal şartlarda. Bu oyuncular neyi en iyi oynarı hesaplayarak almış olman lazım. Bu oyuncular neyi en iyi oynarı hesaplamadan alınmış demek ki bu transferler. Onu gördük geride kalan haftalarda biz.
Barış Yunus'u ben anlatsın.
Artı Alex
Ben bir fotoğraf atacağım Mustafa'ya.
tamam. Artı Alex Teixeira'da mesela Barış Yurtseven ben çok net büyük bir hata yapıldığını düşünüyorum.
Fotoğraf da gelsin ekrana.
Transferinden bahsetmiyorum. Elbette herkes boşta olan böyle bir evet dedi ki o dönemde Sergen Hoca oyuncuyla konuştum çok oyunu istiyordu oynamayı.
Erken oynatılması.
Ama çok istiyordu oynamayı sözüne bakarak oynatılmamalı.
Galatasaray'da Sacha Boey'u öyle kaybetti.
Şimdi ne yaptı? Bu sefer de tam bambaşka bir şey.
Şimdi yani orada dedim sağlık heyetinin büyük büyük suçu var.
Gitti 4 oyuncuyu birden bu hafta kadro dışı yani yedek kulübesine gönderdi.
Şimdi bir kere ben çok net söyleyeyim. Bu sezon Sergen Yalçın'la olmadı. Ben sezon sonuna kadar da olacağını düşünmüyorum ligde. Çünkü hani Beşiktaş o rengi vermiyor diyerek de bu cümleden <clears throat> içinden çıkmam ben. Olmadı. Yani olması da çok zor. Niye zor? Çünkü az önce söylediğin çok önemli bir tespit var ama çok değerli ve çok önemli ve kimsenin şimdiye kadar Beşiktaş'ı anlatırken oraya değinmediği bir tespit. Şimdi geçen sezon başında kadrolara baktığımızda hani Beşiktaş kadro olarak ve sezon başı yaşadığı hazırlık maçı bile oynamadı.
Evet.
İşte PAOK maçlarına bakıldığında bir önceki özür dilerim.
Bir önceki sezon.
Yani sezon başı, geçen sezonun başı yani onu diyorum. Kimse Beşiktaş'ı favori göstermiyor, değil mi? Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Trabzon'u daha iyi, daha diri, daha kaliteli takım, kadro. Şimdi <clears throat> Beşiktaş takımı o bu sene senin dediğin olmayan, yani daha az gördüğüm dediğin o arkadaşlık, aile ortamı, o birbirini kenetleme, birbirini sahada tamamlama <clears throat> olayları vardı ve bu olaylar Beşiktaş'a çok şey kattı. Ama ben futbolu asla böyle bir şey değerlendirmem. Hani Fatih Hoca için derler ya, dolduruyor oyna. Yok ya, dolduruyor oynatıyor da UEFA Kupası'nı aldı da Milan'a gitti.
Tabii tabii tek başına böyle bir şey olur mu? Elbette. Olmaz. Yok.
Dolduruyor oynatıyor. Ama bunun etkeni çok fazladır Veli. Çünkü dediğim gibi kadro kalitesi olarak sen diğerleri kadar değildin.